Neredeyiz? Burada değiliz. Bunlar S-Train.
Hayır, burada değil. 8, 8'de değil. Belki arka tarafı olabilir.
Şurası ya işte ya. 7-8. Nerede? 23, 23.44 Hamburg treniyle gidiyoruz. 7-8. Nereden geldik? Nereden çıktık yola? Kopenhag'dan Hamburg'a geldik.
Öyle miydi? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben de o kısım yok, bende de yok. Hamburg'a geldik.
O çocuk yanıma oturduktan sonra mahvoldu hayatım. <laughs>
<laughs> Hamburg'da da Berlin'e hızlı trenle geçeceğiz.
Tren.
2 saat civarı bir yolculuk sürecek. İşte 8 dakika falan vardı aktarma süresi. Hemen koştura koştura geldik. Şimdi yine trende yoldayız. Evet arkadaşlar, şimdi Berlin'deyiz. Berlin'e geldik. Trenimiz 1 saate yakın bir rötar yaptı ama sağ salim ulaştık Berlin'e. 1,5 euro, 2 euro croissant,
Ne o? Şu aşağıdaki sandviçlere göre
4.45, 4.65,
bayağı pahalı.
4.30. Burası biraz pahalı.
Hadi gel. Bir markete gidelim.
Biz iki öğün yemek yeriz.
Berlin Berlin dedikleri bu muydu diyormuşum.
Yes be, Berlin'deyiz. Evet, şansımıza yağmur yağıyor Berlin'de ve leş gibi lağım kokuyor.
Of, çok kötü ya.
Çıktık istasyondan. Abi bu nasıl bir koku, nasıl bir koku? Hani şu Türkiye cennet diyenler herhalde istasyon tarafında yaşıyorlar.
Bir de ya da kırmızı şey ışıklarda çok bekliyorlar.
<laughs>
Yaklaşık 5 dakikadır yeşil yanmasını bekliyoruz yani.
Ve yol boş. Hani boş yolla ışık yanmasını bekledik.
Yaya geçtiğinde.
Dur Medet dur. Kırmızı yanıyor. Burada biraz medeni ol.
Tamam abi.
Araba falan gelmiyor.
Tamam, araba gelmiyor abi.
Hızlı yürü Medet.
İşte geldik yurt dışına. Ne oldu?
Yani yağmur gördük.
Üçüncü şehrimiz. Gördük. Tarihi yapı gördük.
Evet.
Sonra bir tane sokak sanatçısından küfür yedi. Evin.
Ay evet ya.
<laughs> Adam baktı ve küfür etti direkt.
Gerçekten. Gerçek. Ben adamın sanatını icra ediyordum.
Evet, medeniyet arkadaşlar, görüyorsunuz. İcra mı ediyordun?
Hayır, sanat icra ediyordu. Ben de onun sanatını çekmek istiyordum.
Ha. <laughs>
Bana döndü. Söyleyebilirim değil mi?
Boş ver, söyleme ya.
Tamam, söylemiyorum. Baya baya işaret falan yaptı.
Bula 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 dedi.
Videomun içine etti ya.
<laughs>
<laughs> Bunu söylemezsem içine yapacağım.
Hareket çekti. <laughs> Evet arkadaşlar. O meşhur kapıya geldik. Ay, bu ışıkları biz neden bu kadar çok bekliyoruz? Neden bu kadar uzun sürüyor anlamış değilim ya. Yine derdimiz bu hediyelik eşyaların çok pahalı olması. <laughs> Neye baksak 5 euro. Yok abi ya, bu Almanya bitmiş. <laughs> 5 euro magnet mi olur? <laughs>
Şimdi market fiyatlarına bakacağız. Ama ben biliyordum. Yani Almanya'daki arkadaşım söylemişti fiyatlar arttı bu savaştan sonra diye.
Ya arttı da şimdi. Magnet savaşı nasıl etkiliyor abi? <laughs>
Benim telefon sende, bir baksana şeye, haritalara.
Neye?
Nerede?
Hangi bir şey diyeceğim.
Düz mü gidiyoruz?
Bir elimde şemsiye var. Bir elimde telefon var.
Dur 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 dur. Gidelim mi?
Hangi elimle senin telefondan bakayım?
Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz.
<laughs> Su. Vallahi kaç gündür su içmiyoruz. 2,5 euro. Şu hediyelikleri de bir göstereyim.
Daha fazla ama burası aklımda.
Aynen magnetle pin alınabilir buradan. Fiyatlar da kısmen daha uygun.
Number
Çok acıktık. Marketteyiz. 5 saattir alışveriş yapmaya çalışıyoruz.
Aşırı.
Şu an acaba hangi su? Normal su.
Volvic. Volvic.
Ne?
Türk damak tadına en uygun su markası.
Ya sıvı olsa yeter şu an. <laughs> O kadar dolaştık. Yemek aradık. Uyguna ne yeriz diye. En son düştüğümüz şey acuka.
Ve bu.
Acuka'ya ekmek banıp yiyoruz.
Ve vegan peynir.
Ve vegan peyniri.
Ve vegan.
Ve vegan eti.
O kadar veganlara laf ediyorsun ama.
Ve vegan zeytini falan diyor. <laughs> Bir de şeyimiz eksik. Vegan çikolatamız.
Ha, evet, vegan çikolata.
Bir de vegan çikolatamız, evet.
Vegan ürünler güzeldir arkadaşlar.
Bir de vegan çikolatamız.
Arkadaşlar tren yolculuğu bağımlılık yapıyor. Şu an Berlin'i gezdik ama yani gezmeye devam ediyoruz. Ama bir yandan da böyle trene bir binme isteği var üzerimizde. Lütfen geçelim.
Rahatlığı herhalde bizi cezbediyor.
Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti ya. Özellikle Kopenhag'dan Hamburg'a gelirken o rahatlık, o tren.
O tren var ya, efsaneydi, ona binin. Ona mutlaka binin.
Yine mimarinin güzel olduğu bir bölgedeyiz. Ya burayı ben yazın da merak ediyorum. Açıkçası ağaçlarla falan çok güzel süslemişler. Ekstra olarak mimarisi de çok güzel binaların. Burası da böyle bir kilise. Yani heykelcilik konusunda bayağı iyiler abi. Bayağı bayağı iyiler. Evet, bu da bizim turist.
<laughs> Ya beni bir sal. Dur.
Ne çekiyorsun çok merak ettim. Bakabilir miyim bir?
Hayır ya, hayır.
Bakabilir miyim bir?
Hayır, çok güzel bir şey beğendim.
Bakmak istiyorum.
Dur.
<laughs>
Hayır. Dur. Şunu bir alayım. <laughs> Bak. Kurnaz. Kurnaz.
Neyi alacaksın?
Bak şunları polis arabası sandım. Şaka gibi.
Taksi onlar.
Taksi onlar.
Taksiyi polis arabası sandı arkadaşlar. Bu şahıs. Al abi. Ya benden iyi mi bileceksin polisleri? <laughs> Yunanistan geldiğim günün 5. gün gözaltına alınmışım ben. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Söylemeyeceğim.
Söyle hadi söyle.
O senin eşekliğin değil.
Benim eşekliğim mi?
<laughs> Ya gerçekten o senin eşekliğin.
Ya ben bir şey yapmadım abi. <laughs> Onlara da söyledim yani. Adamın işgüzarlığı ya. İşgüzarlık da değil ki yani. İş yapmış olmak için yapmış olduğu bir şeydi. <laughs>
Bir şey söyleyeyim, ben de seni alırdım.
Ben seni teşekkür ederim yani.
Ben de seni alırdım. Tek bir <laughs> köşede <laughs> bekliyorsun, tamam mı?
İltifat mı ediyorsun anlamadım ama. <laughs>
Fotoğraf çekiyorsun. Ajan mısın? Nesin sen? Sen bomba mı patlatacaksın?
Değil mi?
Nesin?
Bir şey diyeceğim.
Bir tek başınasın.
O benim de aklıma geldi. Dedim acaba dedim bunlar benim ajan olduğumu düşünebilirler mi falan böyle. Çünkü şeyim böyle maske, yani biber gazından dolayı maske takılı.
Yani
Şapka var. <laughs> Gözlük var. Şey normal gözlüğüm.
polis olarak ben seni diye.
Çocuğun biri video çekiyor.
Bu çocuk ne ayak der? Alırdım yani.
Ne ayak? Ama yani olay var ki çocuk çekiyor videoyu, değil mi? Almanya'nın hemen hemen her yerinde Ukrayna bayrağı asılı böyle. Bu şekilde. Bu şekilde yine Ukrayna bayrağı asılı.
Evet, burası da mı tadilatta ya? Yani aralıksız böyle gittiğimiz birçok yer tadilatta. Özellikle Danimarka'da, Kopenhag'da her yer tadilattaydı. Yani bu ünlü turistik yerlerin hemen hemen hepsi tadilattaydı. Burada da aynı şekilde.
Evet, bir daha söyle.
<laughs> Evet, fotoğraf çekeceğim. Arkadaki çift dans ediyor. Evet, çek kardeşim, durumu çek. <laughs>
Myself, this game is same to my own terms. I party my stand. If it's karma's gonna come, it's already too late. 'Cause I'm gone, man. If she don't let me go, oh, I will always stay. If she don't let me go, oh, I will always stay. I was a toxic guy, I'm still a toxic.
Evet arkadaşlar, tekrardan tren istasyonuna geldik. Burası acayip şekilde kalabalık.
Gleis 14 Einfahrt ICE 554 nach Köln Hauptbahnhof über Hannover Hauptbahnhof in den Abschnitten D, S, G mit ICE 544 nach Köln Hauptbahnhof.
Yani şimdiye kadar kaçıncı? 3, 4. trenimiz belki. Yanlış bildiğimizde sayarsak. İlk defa bu kadar kalabalık gördüm bu alanı. Evet, bir masa kurmuşuz. Efsane. <laughs> Vegan peyniri. Acı kamışak, şarşukamani, çikolata. Sonra oyun kartlarımız ve suyumuz. Sıkıcı bir tren yolculuğunun ardından Duisburg'a geldik. Burada ne yapacağız sen anlat hadi.
Ben uyudum. Benim için hiç sıkıncı değildi. Hatta keşke biraz daha uzun olsaydı da ben biraz daha uyusaydım.
Ben tam uyuyordum ki koltuğun sahibi geldi, rezervasyon yaptıran kişi.
Ben de o esnada tuvalete gittim, şey düşünüyorum hani döndüğüm zaman Lord'u nasıl uyandıracağım falan diye. Sonra bir geldim ayakta bana bakıyor böyle uykulu uykulu, dedim ne oluyor?
Aa, ayakta. Senin koltuğun sahibi geldi. <laughs>
Evet ama çocuklar tatlıydı, yardımcı oldular bize, yardımcı olmaya çalıştılar.
Değil mi? Senin şansın hep tatlılar denk geliyor. Herkese tatlı tatlı.
Hayır, insanlar tatlıysa ben ne yapabilirim arkadaşlar ya?
<laughs>
Öyle hep erkek geliyor, kadın da olsa tatlı geliyor.
Kadına geldi.
Hangisi geldi ya?
Şimdi mi uzakta olup bir şey geldi ya.
Ay evet, o da çok tatlı bir kadındı. <laughs> Çünkü şey yapıyor, o kadın da çok tatlı.
<laughs>
Neden biliyor musun? Geldi, ben onun yerine oturmuşum. Ondan sonra o kadar mahcup bana söyledi ki bir de yüzüme bakıyor. Yani hani şey, jest ve mimiklerime bakıyor ki hani acaba ben sinirlendim mi onu beni kaldırdığı için gibisine. Çok tatlıydı ya.
Onun başında şey oldu. Kapıyı açamadı o. Tamam mı?
Sen o
İşaret yapıyorum böyle, yukarı işaret yapıyorum. Bassın diye düğmeye.
<laughs> çok tatlı bir kadındı o.
<laughs>
Ben onu sevdim, evet, o da tatlı. Şimdi biraz şöyle.
Evet.
Tamam aşkım, bekliyorum.
Şimdi gidelim.
Çıkışa gelin. Çıkışa gelin demiş.
Şimdi adını unuttum yine.
Rabia.
Rabia'yı bulalım.
Ay.
Heyecanlı kalk kalk kalk. Diyorum ki insan neden hain koyar lan? Hain mi? Merhaba kardeşim.
Buralar hep Türk gibi. <laughs>
Türk, her yer Türk kanka. Ali Baba Restoran. Şelale Restoran. Ay, Ocakbaşı. <laughs> Anı mı çekiyorsun?
Evet.
<laughs>
Şey, YouTuber kendisi canım.
Aa merhaba. <laughs>
<laughs>
Saçım yağmurdan ıslandığı için kötü gözüküyor. <laughs>
Almanya'nın Bağcıları.
Ya keşke 7'de değil de 8'de falan olsaydı ya.
Burası tam Türkiye ya.
Biletimiz Amsterdam.
Çöp kovalar çalındı. Kapıyı çaldı.
Kapımızı çaldılar. Kapımız yok. Gelmesini bekliyorum. Onu geçtim bir de şerefsizler.
Abi yeni geldi.
Bir şey diyeceğim.
Alttaki tuvalet borusunu.
Onu çaldılar. <laughs>
Hayır.
Biliyorum.
Abi mükemmel ya.
İşte Almanya'nın gerçek.
Keşke şurayı gösterebilsem size.
Arkadaşlar.
<laughs> Korku filmi gibi.
Burada tavuk var, dikkat edin. Tavuk çıkarsa.
Evet arkadaşlar. Almanya'da günü bu şekilde gecenin bir yarısı ışıksız bir mutfakta kahvaltı yapar kapatıyoruz.
Buranın gettosuna gelmiş.
Gettosu evet yani Almanya'nın Bağcılarındayız.
Anlatmadım hiçbir şey. Evet, gerçekten öyle.
Bağcılarında bir evde kapanış. <laughs>
Oğlum insan yumurtaya bakar ya.
Şu anda biz <laughs>
Şu an kapanış yapıyoruz, lütfen bölmeyin.
bir şey söyleyeyim bunları.
<laughs> Şu an Almanya'da <laughs>
Yumurtayı tost makinesinde pişiriyoruz.
evet, böyle bir şey var, burada bir gerçek var.
Bir de arkadaşlar size video çekmek için yumurtayı unuttuk. Bu bir. İkincisi de.
Neyse boş ver, güzel bir şey.
<laughs>
<laughs> Çıkaramıyorum aslında satayım ya.
Yani, ay.
İkincisi de unuttum mesela.
Sıcak sıcak yiyeyim. Çay da geliyor.
Evet, Almanya'da günü.
He?
Oha, bunun tadına bak, çok güzelmiş.
Ne? Evet, o tadı güzel.
Sen nereden baktın? Nerede baktın buna?
Yunanistan'da yedim ben ondan.
Ha tamam.
Sen Yunanistan'da mı yaşıyorsun?
Yalnız bir şey söyleyeyim, bu muhabbet. <laughs> Bizden biriymişsiniz gibi şey, anlıyor musunuz?
Ne değil?
Evet, Yunanistan'da yaşamıyorum ya. Sadece 2 aylık bir proje vardı. Gönüllü projesi. Ona
EVS'li mi?
EVS ESC oldu.
Hangisi? SC mi oldun? Ha.
Ya şu kamerayı kapat da elle yiyeyim artık ya.
Aynen ESC oldu. <laughs>
Kibarlık yapacağım diye bıçakla peynir tutuyorum.
Aha. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ülkede görüşmek üzere.
Çünkü arkadaşım bana çatal vermedi.
Tamam ya, kapattım, hadi kapattım. Hadi bay bay.
Bekle ya.
Ay çatal istiyorum.
Bay bay.